Merhaba arkadaşlar. Özürlü Stars yükledik. Evet, şimdi karakterlere bakalım.
Bu arada ben yükledim arkadaşlar.
Bakalım.
Sonra denemeye de bakacağım.
<laughs> Şarkısı çok güzel.
Search'e baksana.
Search'e belki yoktur search.
Var var. Ben biliyorum. Biz döndürmüyoruz bu arada, kendisi de diyor.
<laughs> Aynen. Böyle bu. Evet. Videoyu durdurduktan sonra bunların fotoğraflarını nasıl çekeceğim? Neydi bu? Hareketi neydi?
Evet. He, Şeri. Şeri.
Bu.
Şeri.
Ha evet.
Dur. Ha, bu normal.
Aha.
Cine.
<laughs> Tipe bak ya. Aa, dur şarjım az arkadaşlar, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, Rico da böyle.
Poco.
Evet. Çok değişik ya biraz.
Aa.
Cine hareketini yapıyor.
Evet.
<laughs>
Bak robotmuş, gördün. Uy, uy.
Of, bu ne? Bu ne Allah aşkına?
Çok güzel. Ha, 8 bit. Virüs bit yani.
Yeni işi. Bu ne? O neydi lan?
Ha, Carl, Carl. Carl.
Ha evet. Frank.
Bu kimdi ya? Ha, Çiğetli Brock'tu. Bu kim? Bence kimdi bu ya?
Çok güzeller.
Kimdi?
Hatırlamıyorum ya. Nani?
Ya bu neydi? Ha, virüs bit.
Shibanita.
Evet.
Bu arada açıklamada linkini koyacağız arkadaşlar.
Sen koymayı biliyor musun?
Evet. Gidip oradan indirebilirsiniz. Oradan devam et deyip yapabilirsiniz. Yani orada Ralph bir şey yazacak.
Evet.
Onu üzerine tıklayacaksınız ve indirecek.
Bu şarkıyı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum. Kim bu?
Bak.
Bir dakika, bir dakika. Aa. Neden buna bir şey yapmıyorsunuz?
Ama yüzüne bir şey yapmışlar.
Shelly.
Bu kimdi?
Urus bu.
Leon böyle. Ha, bu neydi? Boy ya da
Mega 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 Crow.
Mega Boy ya da Mega Crow. Kim ya? Bu ne?
<laughs> Arkadaşlar. Neyse şimdi bir el atalım.
Arkadaşlar siz de bir tane el atacağız. Şöyle bir şeylere daha bakalım şöyle. Abla daha Brawl Pass'a bakacaktık ya.
Tamam bakarız ona da. Bu arada adımı mal verme yazdım.
Artık bu Brawl Stars geldikten sonra Merve'yi unuttum.
<laughs> Bu şarkıyı biliyor musun?
A A A A I I A A Çukaba Ucava Kaku.
<laughs> Ama oyun da çok güzel değil mi?
Evet. Hele bir ultimiz hep doluyordu, hep doluyordu ya.
Aynen arkadaşlar.
Orada bir video çekseydik mis. Hayatınızı yaşardınız.
Yok biz yaşardık. <laughs>
Evet. Yani onlar
Ama arkadaşlar böyle yüklenince o kadar çok sevindim ki yani oyunu çok merak ediyordum. Öyle ya. Kim bu?
bir saat. Hayır.
Dırdır Ahmet. Sessiz olun tamam. Kapıyı kapat Ahmet.
Arkadaşlar illa Özürlü Stars diye resim çekmiş ablam.
Aynen. Çektim arkadaşlar valla. Şu an 6 dakika olmuş. Koyalım şuraya.
Dursana şunlara bakayım.
Ya neden yürümüyor bu?
Bilmiyorum ki. Abla alacağını öldür bari. Adam var, adam var. Hızlı. İşte bu. Adamımızı böyle ağlatırız işte.
Sen kimsin ha? Kimsin bakayım?
Abla ölecek haberin yok.
Haberim var.
Haberin yok.
Sana ne?
Ama neden bu neden buraya geçti ya?
Bilmiyorum.
Ya bak yine. Öldür öldür.
Of ya.
Şimdi Brawl Pass'a bakacağız arkadaşlar. Sonra haberlere de bakarız.
Ha.
Ha, unutmuşuz bunu. Biliyoruz.
Bir ne ya? Brawl Stars'ta 2 yazıyordu.
Bak.
Yaz canavarları.
Haberlere de bakalım. Burada neler var? Keşke valla. Lan burada küçük komik şeyler var. Abla.
Hani? Ha? Hani göster bakayım ha? Hani? Hani?
Aa.
Ha?
Aa çok. Aa.
<laughs> Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Gerçekten mükemmel bir oyun.
Dursana. Bizim kulüp burada.
Za. Bir dakika bir dakika.
Hadi. Şimdi normal Brawl Stars'ta da yazarsınız arkadaşlar.
Dur yanlış yazdım.
Kahraman. Ya ne oluyor?
Ya bu neden kasıyor?
İşte normal Brawl Stars'ta böyle ya.
Benim telefon çok kasıyor arkadaşlar.
Ama hepsi bir küçük harfle de yazsan oluyor.
Ahmet bir sus Allah aşkına. Benim telefon çok kötü ya.
Man. Ha. Şu. Tamam. Ama
Sus.
Çıktı.
Yemin ederim ki çıktı arkadaşlar.
Oha.
Oha.
Neredeyiz? Neredeyiz? Durun arkadaşlar, hemen bakacağım. Arkadaşlar şimdi
Bu kadardı arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.